Tam Mehdiyet'in atağa kalktığı bir dönemde federatif sistemde ortaya çıkmak ve Fethullah hocamızın cemaati gibi Mehdiyet'i esas almış, İsa Mesih'in inişini esas almış bir cemaatin böyle bir açmaza, böyle bir belanın içine girmiş olması çok acıdır. Çok şaşırtıcıdır. Fethullah hocamızı orada muhasara altına aldılar. Göya korkutuyorlar işte, Türkiye'ye gelirsen şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Bağırırlar, çağırırlar işte. İddia eden Ergenekon örgütü olmadık olaylar çıkartır diye. Çıkartsın. Ellerine gelen artlarına komasınlar. Hiçbir şey yapamazlar. İddia edilen Ergenekon örgütü zaten faaliyet halinde. Ne oluyor? İt yürüyor, kervan yürüyor. Hocamızı orada muhasara altına almışlar. Aslında o bayağı imanlı ve yiğit bir insan. Böyle Mehdi hayranıdır, İsa Mesih'in hayranıdır.
Evet.
Aşkla, şevkle İttihat-ı İslam'ı savunur. Zaten bulunduğu oda da yani direkt Türk İslam Birliği'ni anlatan tablolar, alametler, değil mi? Eşyalarla dolu. Ve muazzam bir İttihad-ı İslam savunucusunu oraya tecrit edip burada böyle bölünmeye andıran federatif sistemden bahsedilmesi, üstelik hiç tanımadığımız, bilmediğimiz adamlar. Ama Ali Bulaç hocamıza ne oldu ben onu anlamıyorum. Ne yapıyor, ne demek istiyor? Nüfus cüzdanında Kürt Laz deyin yazılsın diyor. Ya niye yazılsın kardeşim ben? Ya bende mesela Çerkezlik de var. Araplık da var. Seyit'im. Nogaylık da var. Oğuz Türklüğü de var.
Tabii.
Ne demek bu yani? Şimdi ben madde maddesini yazacak mıyım nüfus cüzdanıma? Kardeşim bunu kimlerin dayattığını biz biliyoruz. Ali Bulaç abimiz Allah aşkına kendine gelsin. Doğrudan Mehdiyet'i savunsun, doğrudan İttihat-ı İslam'ı savunsun. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Çok yanlış şeyler. Ya Zaman Gazetesi sürekli İttihat-ı İslam'la ilgili Bediüzzaman açıklamanı yayınlasın.
Tabii.
Herkes bağrına basar. Yani devletin zaten resmi politikasıdır bu. Yani en az 100 yıldan beri devletin resmi politikası Türk İslam Birliği. Ta Abdülhamit devrinden beri devam eder.